Şöyle bir kuş düşünün. Zekasıyla bilim insanlarını bile hayrete düşürüyor. Bazı kültürler onu tanrıların habercisi olarak görüp baş tacı ederken, kimileri için lanetin ta kendisi. Evet, kuzgundan bahsediyorum. Peki bu esrarengiz kuş hangisi? Kutsal bir varlık mı yoksa uğursuz bir haberci mi? Gelin bu anlatıda onun bu epey çelişkili hikayesinin derinliklerine birlikte inelim. İlk olarak karganın bu ikili doğasına bir bakalım. Yani onu bu kadar kutuplaştıran şey ne olabilir ki? İşte bütün mesele bu soruda düğümleniyor aslında. Bir tarafta bilgelik ve kehanet var, diğer taraftaysa ihanet ve lanet. Bu iki zıt imaj, karganın binlerce yıllık şöhretini şekillendirmiş durumda. Bu çelişkili şöhret gerçekten de aklımızı karıştırıyor. Düşünsenize, bir yanda hayvanlar aleminin en zekilerinden biri, hatta insan sesini taklit edebilme gibi inanılmaz bir yeteneği var. Diğer yanda ise savaşın ve ölümün habercisi, mitolojik bir hilebaz olarak görülüyor. İşte bu ikilik, onun hikayesini bu kadar büyüleyici kılan şey. Gelin madalyonun o parlak yüzünü görmek için rotamızı kuzeye çevirelim. Vikinglerin ve İskandinav mitolojisinin efsanevi dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Vikingler için kuzgun öyle sıradan bir kuş değildi. Kesinlikle değildi. O, tanrıların dünyasıyla biz insanların dünyası arasında adeta bir köprüydü. Baş tanrı Odin'in gözü, kulağı, hatta gücünün bir simgesiydi. Ve işte en büyüleyici kısım da burası, Odin'in iki tane sadık kuzgunu vardı. Hugin yani düşünce, geleceği temsil ederken, Munin yani hafıza ise geçmişi simgeliyordu. Bu iki kuş her gün ama her gün bütün dünyayı dolaşıp topladıkları tüm sırları ve haberleri Odin'in kulağına fısıldarlardı. Düşünsenize ne kadar güçlü bir istihbarat ağı. Yani kısacası Viking kültüründe kuzgun korkulan bir varlık değil, tam aksine saygı duyulan bir varlıktı. Kehanet getiren, savaşta zafer vadeden ve tanrıların o engin bilgeliğini taşıyan kutsal bir semboldü. Peki, şimdi de bu parlak şöhretin diğer kültürlerde nasıl tam tersine döndüğüne, nasıl karalandığına bakalım. Türk kültürlerinde İslamiyet'in kabulüyle birlikte bir zamanlar destanlarda kahramanlara yol gösteren, onlara yardım eden karganın rolü yüz seksen derece değişti. O kutsal yardımcı artık lanetli bir sembol haline gelecekti. Anlatılan bir efsaneye göre peygambere ihanet etmeye çalışan karga lanetlenerek simsiyah oldu. Bu hikaye onun imajını adeta bir hain olarak mühürledi ve artık o kadar uğursuz kabul edildi ki onu öldürmenin sevap olduğuna bile inanıldı. Ve bu durum yaşanan dönüşümü harika bir şekilde gözler önüne seriyor, değil mi? Kuşun adı olan karga, dilimizde lanet etmek anlamına gelen kargamak fiilinin kökü haline gelmiş.
Benzer bir güvensizlik hikayesini Nuh tufanında da görüyoruz. Hazreti Nuh, suların çekilip çekilmediğini anlamak için bir kuzgun gönderiyor ama kuş asla geri dönmüyor. Bu sadakatsizlik onun güvenilmez bir yaratık olarak kötü şöhretini, özellikle de o sadık güvercinin aksine daha da pekiştirmiş oldu. Peki, bu iki kimliği, yani ilahi haberci ve lanetli hain kimliklerini bugün nasıl uzlaştırıyoruz? Günümüz sanatçıları ona iyi ya da kötü etiketini yapıştırmak yerine çok daha derin bir rol biçiyorlar. Onu insanlığın o uzun ve çoğu zaman trajik tarihinin kadim ve bilge bir tanığı olarak görüyorlar. Bu alıntı, Aydın Ayan'ın modern bir tablosunun açıklaması. Tabloda kargalar, insanın kendi kendini yok ettiği bir çorak araziyi gözlemlerken tasvir ediliyor. Ne kadar da manidar. Yani bu modern yoruma göre karga yaşayanlarla ölüler arasında bir bağ kuruyor. O siyah rengi artık kötülüğü değil, insanlığın hem yaratıcılığına hem de yıkımına şahitlik eden en karanlık anlarımızın tarafsız bir gözlemcisi olma rolünü simgeliyor. Peki, mitoloji ve sanat arasındaki bu yolculuktan ne çıkarmalıyız? Ne dersiniz? Aslında karganın kimliği öyle taşa yazılmış sabit bir şey değil. O daha çok bir ayna gibi. Evet, tam bir ayna. Biz ona baktığımızda aslında kendimizi görüyoruz. Değişen inançlarımızı, en derin korkularımızı ve doğayla kurduğumuz o karma karışık ilişkiyi. Nihayetinde karganın hikayesi bize o kuştan çok daha fazlasını, aslında kendimiz hakkında bir şeyler anlatıyor.